Yine. Ama sanırım üç dört kişilik yapamayacağız. Hasan'la çok yapmak isterdim ama maalesef. Avrupa'nın Fatihi sarı kırmızı aslan. Bla bla bla. Yağmur hadi. Topluluğumda paylaştım. Geldin mi? Selam. Hoş geldin Asya. Merhaba. Topluluğumda paylaştım. Ortak canlıma gelmek isteyenler topluluğuma bakıp o linke tıklayıp canlıma gelebilir. Son topluluğuma. Tamam, ilk önce Stella gelsin. Satürn P K X'te maalesef ki gelemem şu anda. Çünkü ortak canlıda girilmiyor. Ama me- merak etme, ben gireceğim. Söz veriyorum. Kazandım mı yoksa sen bunu söylesene Satürn P K X'e. Söyle. Neden ki? Ya yenile sayfayı. Yenile öyle gel işte. Bir dakika. Ben bunu durdurayım mı? Snapchat'ten seni ekleyeyim, o şekilde konuşalım. Bence. Ben bunu durduruyorum. Hadi bay bay. Ben geleyim. Olur. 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 Son topluluğuma gir. Ondan sonra ben kabul edeceğim. O linke tıkla. Topluluğuna basıyorum. Linke tıklıyorum. Geri geliyorum. Canlıya. Linke mi tıklıyorsun yoksa şey mi tıklıyorsun? Videoya mı? Tamam, gelebilirsiniz. Teyase gel bir. Nasıl olmuyor ya? Sen de mi dene, deneyin, dene bir Teyase. Kanalınız mübarek olsun. Senin de kandilin mübarek olsun Baran. Allah'ım, ben bunu dur- durduruyorum o zaman. Tamam mı? Bay bay.